Kırşehir Belediyesi olarak ilimizin modern bir ulaşım ağına kavuşması için çalışmalarımız aralıksız sürüyor. Asfalt, kilitli parke, kaldırım ve peyzaj çalışmalarımız bittiğinde yepyeni bir Kırşehir'le karşılaşacağız. Kervansaray Mahallesi eski karayolları arkasında Şehit Dursun Doğanay Caddesi ile Şehit Yasin Gevrek Caddesi arasındaki asfalt, kilitli parke ve peyzaj düzenlemesini tamamladık. Bağbaşı Mahallesi, Bağbaşı Mezarlığı ve etrafının asfalt, kilitli parke ve otopark çalışmaları tamamlandı. Yıllardır bekleyen Ahi Çarşısı'nın sorunu çözülmüş olup yol, kaldırım ve peyzaj çalışmaları sürüyor. Organize sanayi bölgesini Bahçeli Evler ve merkeze bağlayan Şehit Kemal Turak Caddesi'ndeki altyapı çalışmalarımızın ardından sathi asfalt serimine başlandı. Anadolu Mahallesi'nin otobüs ring hattının asfaltını tamamladık. Kayabaşı Mahallesi Kadıhanı Caddesi'nin altyapı ve asfalt hazırlık çalışmalarına başladık. Yenice Mahallesi, Hacı Bektaş Veli Bulvarı ve Kılıçözü Sanayi Sitesi asfalt serim çalışmalarımız tamamlanmak üzere. Bahçelievler Mahallesi 24 Aralık Caddesi, Medrese Mahallesi Çatalçeşme Yolu, Aşıkpaşa Mahallesi Banka Evleri ve Cumartesi Pazarı Yolu, Çukurçayır Mahallesi Çevre Yolu bağlantısı olan bölünmüş yol, Yenice Mahallesi Eski Vali Konağı ve Kanıcılar Parkı önü olmak üzere yolların yapımına başlanacaktır. Pazar yerinden Gökpetrol'e, Gökpetrol'den de askerlik şubesine kadar olan alanda orta refüjdeki gerilim direklerinin yer altına alınmasıyla birlikte asfalt ve kaldırım çalışmalarımız başlayacak.